Selam millet, Little Misfortune'ın yepyeni bir bölümüyle bu bölümde, evet biliyorsunuz büyük ihtimal başlığı da atmışımdır. Arkadaşlar şimdi bütün misleri, simleri attığımız zaman oyundaki en iyi son ve Little'ın, bizim Miss Fortune'ın annesiyle alakalı çok güzel bir şey oluyormuş. Ben onu yapmadan duramazdım. Dün gittim oyuna baştan başladım ve bütün mis yerlerini internetten bakarak, yalan yok öyle tek tek zaten başka basılacak bir yer yok herhalde. Şu an bütün misleri aldım. İleride bizi bu ses de ne?
What's that sound? Benji?
Şimdi Benji'nin evindeyiz ama bizim evdeyiz. Doğru. Bizim evden, Benji'nin evinden bizim eve geldik falan, öyle bir şeyler oldu. Dış ses yok. Dış ses zaten bu dünyadaki karanlık morgo. Buraya ölen çocukları görüyoruz. Burası Araf gibi bir yer. Ve bilmiyorum, çocuklar son bir oyun oynuyor herhalde. Öyle bir şey de diyebiliriz. Pekala gidiyorum. Hiç ağlayacak durumda. Hatta kahvem var. Böyle ağlatıyor falan dediler. Büyük ihtimal ağlamayacağım çünkü <laughs> diye ağlıyormuş değil mi? <laughs> Kimse var mı?
Hello? Mommy? Benji? What happened here?
Bengi. Ne olmuş burada? Yani artık spoilerlık bir durum yok. Bu kız öldü.
Congratulations, you reached the end of my game.
Araba kazasında babasının onu ezdiği araba kazasında öldü.
Leave me alone. I'm looking for Mommy and Benjamin.
Annesini ve Benjamin'i arıyor.
There's no eternal happiness for you.
Benjamin büyük ihtimal Miss Fortune'ın hayalindeki baba figürü.
I don't even care anymore.
Of course you care. You know your mommy needs it. It's your responsibility.
Yes, I guess you're right.
Ya.
Good, good. Ready for a new game?
If I play alone, will you give me back Benjamin?
Şimdi bize tekrar oynatıyormuş gibi yapıyor ama aslında bu pek de uzun sürmeyecek bir şey.
I guess I will. But only.
Okay.
Splendid.
Okey.
You will love.
Yeni oyun her şeyin baştan başladı ama bu sefer her şeyi bildiğimiz şekilde.
This is Miss Fortune. She's a wonderful child from a not so...
Evet. Oğlum şu yatağın altına bakalım, günlüğü varmış ya.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you.
Ben baktım bu arada, keşke size de gösterseydim.
Wait a minute.
Bekle bir dakika.
Didn't I do this already?
Bunu çoktan ya...
What?
Oğlum burası Doki Doki vibe'ı vermiyor mu?
No, you're not doing this correctly.
Tam da şu an.
Then you say something about me dying today, which is totally not true by the...
Tam da şu an böyle her şeyi biliyorsun değil mi?
<clears throat> Wait, stop talking.
Are we going to play another game, or is this like...
Ha?
I don't understand.
If you can reach the end of...
And then you say deal, and I say yes.
Anlaştık mı diyorsun ve ben de evet mi diyorum?
Stop ruining this!
<laughs>
Eternal happiness? No deal.
Wonderful, fantastic.
Anlaşmadık.
Ready to... Wait, what?
Anlaşmadık dedik.
No deal.
<laughs> Anlaşma falan yok.
No. No.
How about this? What if the fox was waiting for you in...
If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play alone.
Eğer yani ah be misim, pembe çantan çok tatlı.
Sure, sure. I promise. You know the way.
Yolu biliyorsun.
Bana bırakırsa... Aa, ulan bakabileceğiz.
If Mr. Voice scares me again,
Bu arada bu kız kendisi özel sığınağı olarak tarif ediyor burayı. Çünkü anne ve babası kavga ettiğinde buraya geliyor. İçeride bir ayısı, bir boyama kitabı ki bunu ben otobüste boyadım. Bir de bir şeyi var. Burada daha bakmamız gereken bir şey var mı?
I have a little hunch that Mr. Voice is...
Bunu söylemiştin sen bize Miss. Hadi gidelim.
Okay, I'm just gonna play his game one last time.
Pekala. Hadi son kez bir oynayalım. Bu arada mikrofonum bozulmaya başladı. İnanamıyorum abi, zaman çok acımasız. Lanet olası zaman çok acımasız. Sen nasıl bozulabilirsin lanet herif? Seni aldım günü hatırlıyorum. Pekala, gene garip bir kod geldi. Burada düşüp... Ne oldu lan? Bir dakika, hayır, bir hata olmamalı ha. Az önce ne yaşandı bilmiyorum. Düşecek kanka. Tamir edecek miyiz?
Oh no, not again.
Yine mi?
You promised he wouldn't be like last time.
That was a beaut.
Ya hala aynı şeyleri söyleyip durma.
No, you lied to me. I don't want to play this game anymore.
Fine. Let me come up with a new game to play.
Bu dünyayı kontrol ediyor dış ses. Bu okey, sorun değil. Ama bazı şeylere dokunamıyor.
New game.
Aha döndük. Aha döndük.
Knock, knock. Who's there?
No, I don't want to play with you anymore.
Senin artık oynamak istemiyoruz.
Knock, knock. Who's there?
Nak nak oyunu istiyordu bizden.
You're scaring me, stop it.
Kaçalım kız. Kaçacağız galiba.
Leave me alone.
Knock, knock. Who's there?
Kaçıyoruz galiba, aynen. Buradan bir yerden kaçıyorduk. Şöyle bir gelsin mi?
Who's there? Knock, knock. Who's there?
Tamam gidelim ya, gidelim. Ya saçma bir son yapmak istemiyorum. Kapat kız.
Knock, knock. Who's there?
What happened here?
Ah, işte burası onun gizli sığınağı.
My secret spot. He won't find me in there.
Gizli yerim. Hadi oraya saklanalım.
Knock. Who's there?
Mifoça.
Knock, knock.
Şuraya baktım, yok.
Who's there?
Pekala. Bu sefer Stony ile birlikte.
Open this door right now, Misfortune. We have a new game to play.
Bu arada kızın bilinçaltının bu kadar kötü olmasının sebebi bunları babasıyla falan yaşamış olması.
No, I told you already.
Şu an gördüğü şeylerin hepsi beyninin içinde dönüyor.
I don't want to play with you anymore.
Ve biz sadece bunları oynuyoruz.
Ah, Tommy, teach me how to be brave.
Misfortune güzel bir oyun.
Ah!
Şu an mesela korktuğu figür belki babası, anladınız mı?
So now we're playing hide and seek. I love that game.
No, leave me alone.
Beni yalnız bırak.
All right, just so you know, my game is the only thing keeping you alive.
<gasps> Evet, burada zaten artık ne demek istediğini çok iyi anlıyoruz.
Is that one more of your lies? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it.
Will you please stop talking about... He's been trying to take you away from me all the time, and his ugly paintings.
Ve onun iğrenç tabloları.
Oh no, you don't talk like that about my Benjamin. You know what?
Biz bu konuşmayı yapmıştık değil mi geçen final bölümünde?
I'm done with you.
O zaman hızlıca geçiyorum.
Right now.
İstediğimiz şey neydi?
You don't... This is not this is
Adç sanki video uzun olsun diye bir algı yaratılabilir. Geldi bizim toynaklı. Hemen buraya geçiyorum. Görmemiz gereken şey son sahne.
You silly child.
Geçebiliyorum ama biraz havalı bir sahne be.
Another toy for my collection.
İzlemeyelim tamam ya. Tamam al. Geçtim al. Ne oluyor? Ulan ben neyi geçtim? Yok yok kesinlikle. Evet hatırlıyorum. Olay gününe gideceğiz. Hazır mısınız? Misfortune. Bu bebeklerin hepsini toplamak gerekiyor muydu? Çünkü yapmadım.
Is everything back to normal now?
Umarım gerekiyor. Şimdi her şey normale mi döndü?
Benjamin saved me.
Aynen öyle. Hadi gel.
Benji, are you around?
Şimdi yatağın altına bakabiliyoruz mu?
I guess I have to rebuild this.
Tamam o örtü gitmiş ve artık yeniden.
I'll make some improvements. But first, I...
Tamam hadi Benji'yi bulalım. Bu sefer farklı gözüküyor dışarısı.
Benjamin?
Tamam çıkıyoruz.
Benjamin? Where are you?
Böyle konuşmuyordu gibi lan sanki. Bu arada ben bu rotada gene koşacak mı? Yok bak bu sefer önümde altımdaki halı... Ha, lan oğlum. Tamam. Şimdi dışarı çıkacağız ve Misfortune acı bir gerçekle yüzleşecek. Bu onun son yürüyüşü. Ama aynı zamanda bu onun iyi giden... Evet annemiz dışarıda. Babamız arabayla bize çarpıyor. İnanabiliyor musunuz? Herif sarhoşun teki.
Mommy?
Annemiz dışarıda bir polisin yanında ağlıyor olması gerekiyor. Ve Miss acı bir gerçeği öğrenmek için artık çok ama çok yakın. Pekala. Burası beni geçen finalde ağlatmıştı. Evet buradayız. Anne senin için güzel bir mutluluk ayarlayacağız.
Mommy? I'm back.
Ya bilmiyorum annemiz
Mommy, don't ignore me.
seni görmezden mi geliyor?
Are you angry because I couldn't get the happiness for you?
Hayır hayır vereceğiz vereceğiz. Nasıl vereceğiz bilmiyorum. Farklı bir son olacak. Pekala işte bu ölümün soğuk sesi.
What's happening?
Bunu bilmezsiniz.
Mommy?
Pekala. Ya Miss burada ağladığı için ben de ağlamıştım ama şu an gerçekten hiç o durumda değilim.
This must be a bad dream.
Miss sadece görmek istiyorum anneni. Evet kaza. Kızın durumu iyi. Ambulans. Miss burada kendini görüyor ve ölümden bir saniye sonrası.
Is that...
İşte her şey bu kadar kısa bir sürede oldu arkadaşlar. Babası sarhoş bir şekilde eve girmeye çalıştı. Virajı alamadı. Belki hızını azaltamadı.
Oh no, what have I done?
Sen bir şey yapmadın. Bu arada babamız nerede? Camdan uçup öldü mü? Ah be kızım, kıyamam sana. Bakın mis tozu da yere dökülmüş. Heh, geldi bizimki. Kız.
Oh, Benji, you're back.
Gidiyoruz hadi. Ya oğlum ağlamayacağım bu arada.
I thought I lost you too.
Hadi gidelim Miss gel. Hadi hadi geçelim şu sahneleri.
What's this? What's happening?
Bassam mı ya? Tam buraları biliyoruz zaten. Bu sarılma bu kadar uzun değildi. Bir şeyler farklı gidiyor.
I need to go?
O yüzden duruyorum.
All right.
Bir şeyler farklı gidiyor. Hadi gidelim. Bir kendime son kez bakayım. Ne güzel ölmüşüm ya.
Bu arada bilmiyorum, babamız galiba hapse falan atılacak.
Benji, wait. Are you taking me somewhere else?
Evet.
Because I have nothing against it, but I have to talk to my mommy first.
Hayır ağlamayacağım seni geri zekalı. Tamam konuş annenle son kez.
Mommy, I'm going to go somewhere else.
Heh.
With Benji, okay? He's the fox that I like. I'm a little lady, you know?
Benji de acelemiz var yapıyor.
That's what I am.
Hadi gidelim.
I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now.
Oğlum ben doğru şey mi?
I love you forever.
<laughs> Beni ağlatamayacaksın Miss bugün. Bugün solumdan kalktım. Hadi gidelim. Tamam, portal açıyor bizimki. Eline de almış bir tane elmas asa. Şimdi gittiğimiz yerde bir kapıya gideceğiz ve o kapıda Allah'ım inşallah bu bölüm boktan olsun bitmesin. Eğer gidip orada eksik bir taş varmış düşünsenize. Ama hayır ya. Son kez annene bir mis... Aa, mis atamıyoruz çünkü mis tozumuz. Burası gerçeklik. İşte arkadaşlar öldüğünüz zaman böyle bir tilki gelir ve portal açar ve gidersiniz, tamam mı? Başka bir şey olmaz. Evet. <laughs> Pekala. İşte şimdi burası aslında kayda girmem <laughs> gereken yer olabilir. 10 dakika oldu lanet olsun.
Wait, stop, Benji. Where are we going?
Nereye gidiyorsun?
Benji?
Şimdi burası... Tamam, Benjamin bizi götürüyor. Abi farklı şeyler oldu bu arada. Hadi ama. Fark ettiniz. Fıtı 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 fıtı. Ben koşunca o da koşar. Onun adı Benji. Derin nefes alır. Ah, bizimki de burada.
Oh, Puppy! I'm so happy to see you again.
İşte bizi büyük ihtimal şeye atadılar diğer tarafta.
Wait for me, Puppy.
<laughs> Şey, yani anladınız mı? Sorguya çekilmeyecekler diye bir bölüm var herhalde. Oraya aldılar bizi. Köpek falan da orada. Diğer çocukları da görsek, içeriği görebilsek.
Oh.
Mesela gördüğünüz gibi kozalaklar da orada. Bunun bir anlamı var mı bilmiyorum. Belki mitolojik bir mesajdı az önce. Pekala gidiyoruz. Dış ses artık yok. Burası farklı bir yer. Koşabilir miyiz? Üçümüz de koşalım. İşte böyle, aferin.
Oh.
Oo, bu kurtçuk kötü bir kurtçuk. Gidelim. Allah'ım inşallah ağaçtaki bütün şeyler yanıyordur. Eğer yanmıyorsa belki de bambaşka bir yere gidiyoruzdur lan. Olabilir mi?
Oh.
Oo. Burası Araf. Araf biraz kötüdür, tamam mı? Öyle düşünün. Yani ama girdiğim yer de pek iyi değildi. Böyle cennet kapısı falan beklersin, bilirsin ya. Her şey beyaz. Oo, daha ne görebiliriz korkunç. Hadi gelsin. <laughs> Evet işte bu. Maskeler. Maskeler. Pekala.
Bu adam var mıydı? Bu adam yoktu bile. Neyse devam. Gördünüz mü? Ben geçeceğim galiba. Okey bir son... Abi hayır böyle bitmesin. Dur. Mutlaka farklı bir şey olmak gerek. Heh, tamam.
Oh, this place is really cold.
Oo. Evet evet. Öbür taraf biraz soğuktur. Kalın giyin. <laughs> Köpekçik sen... Ah tamam. Şimdi burası çok önemli. Köpekçik. Köpekçiyi sevelim. Minik böcük. Sana mis atamam çünkü. Aa atabiliyorum burada mis. Evet burada mis atabiliyordum. Sen benimle geziyorsun. Sen benim arkadaşım oldun. Gel bakayım şöyle. Şimdi böyle ben şimdi çana basacağım. Hepsi çalmazsa rezil olacağız. Hazır mısın? Hazır mısın? Büyük ADÇ zor tanı. Peki. Allah'ım hepsini topladım inşallah. Lütfen. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Başarım geldi. Tamam. Tamam yaptık sadece. Akay'da buradan bile girebilirdim. Orada bir bebek de var. Sen geç ben geliyorum. Annemize sonsuz mutluluk verdim. Başardık mis. Yani buna bir daha. <laughs> Tam sadece Miss'in küçük oyunları bilirsiniz. Burada dört kafalı bir kedi var. Bir bebek daha var. Zamanın kırıldığı yerdeyiz. Şu bebeği alacağım. Felaketlerin etrafında ortadan kaybolur. Tamam bu sözü biliyoruz.
All around disasters seem to disappear.
Hı. Hı.
Deep inside the fog, you defeat him.
Tamam. Bu bebeği de alacak mıyız? Aldık.
Huh, I guess Mr. Voice game is over now.
Aynen bitti.
Benji?
Aa tilki gel yaptı. Bir dakika bak bu yapmıyordu. Bunu yapmıyordu. Bu şu an farklı bir şey. Tilki bana gel yapmıyordu. Tamam. Şimdi bir tane kadının gelmesi gerekiyor. <laughs> Sana kadın dedi.
Who are you?
I'm a little lady.
<laughs>
Misfortune. That's who I am.
Misfortune üslubu her yerde aynı.
Lady Misfortune?
Hoş geldin Miss Hanım.
Yes, you could say that.
Allah için farklı bir sahne olsun.
Good. Step inside. We were expecting you.
Seni bekliyorduk. Dur Miss. Miss farklı bir son olacak mı? Girdim ya. Hepsi yanıyor bak. Bekleyeceğim abi.
What is this place?
Bu yerde neresi? <laughs> Miss'in merakı çok tatlı değil mi? Pekala bu tarafa dönüyor. Bu tarafta ne var? Bak hepsini yaptım lütfen.
Tamam, bir şey geliyor. Aa, misler toplanıyor. Biliyorsunuz misler toplanırken kalbe giderdi. Bir dakika, öbür tarafa mı gidecek bunlar? Ne oldu? Mislerin hepsi toplandı. Dur tamam. Farklı bir şey oluyor. Oha, gerçekten yapmaya değermiş lan. Keşke ya işte abi. Yani organik oynadığın zaman bilemiyorsun hepsini toplamayı. Tamam, annemize mi girecek? Dur bakalım girince ne olacak? Adam gitti. Babamız nerede bilmiyorum. Kadın bir şey hissetti. Biz mi biz kontrol. Maskeyi... Ya. Anneye verilen sonsuz mutluluk diye bir başarım geldi. Give mommy the eternal. Ya Miss çok tatlısın. Şimdi orada ne yapıyordur acaba? Abi lütfen başka sahnelerde olsun. Lütfen bitmesin. Güzeldi, tamam. Keşke bunu ilk de yapabilseydim. Ne olur biz. Tamam, olmadı. Ama önemli değil. Bence iyiydi. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şunu hızlı geçebiliyor muyum? Çünkü bir sahne var mı bakacağım. Yok, tamam. Bak. Bık bık şey. Bu farklı bir ekran. Onu <laughs> demeye çalıştım. Tilki ile bitirdiğimiz bence en iyi son. Bence en iyi son. Kesinlikle. Güzeldi. Misfortune'ı keşke ilk de böyle bitirebilseydik ama ne mümkün. ADC onu nasıl yapabilsin? Neyse, gene de güzeldi. Bu sonu yapmaktan da mutluyum. Şimdi önümüzde iki tane oyun var. Biri Sally Face, diğeri Fran Bow. Fran Bow'un konusu bildiğim bununla aynıymış ama Fran Bow çok deepmiş. Yani çok karanlık, çok sarsıcı bir hikayesi varmış. İkisinin de Türkçe yaması yok. Bu beni bayağı üzdü. İkisinden birine Türkçe yama geldiği anda Fran Bow ya da Sally Face başlarım. Onun dışında indie güzel bir oyun bulursam başlarım. Onun dışında 7 yıl videoda atamayabilirim. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Muah, muah, muah.